Hangi kanser türüne nasıl bir tedavi yöntemi kullanılmaktadır? Şimdi bizlere kanser tedavileri adlı sunumu yaparak bizleri bu konuda bilgilendirecek olan Moleküler Biyoloji ve Genetik Bölümü birinci sınıf öğrencilerinden Sayın Serap Göksu arkadaşımızı kürsüye davet ediyoruz.
Merhabalar, ben Moleküler Biyoloji ve Genetik Bölümü öğrencilerinden Serap Göksu. Bugünkü e, kanser e, tedavi... Bugün... <laughs> Pardon, kusura bakmayın, ben biraz heyecanlıyım. Bugün sizlere kanser tedavi yöntemlerini elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Ee, biliyorsunuz ki günümüzde birçok kanser tedavi yöntemi var fakat ben size bunlardan birkaçından bahsedeceğim. Ee, ilk olarak... Hmm, bir saniye.
Ters bas.
Hı. İlk olarak size cerrahi yöntemden bahsedeceğim. Cerrahi, vücuttan herhangi bir dokunun kesilip alınması anlamındadır. Ve bu uzun yıllar boyunca e, kullanılan bir yöntemdir. E, cerrahi yöntemin bizim için dezavantajları dokunun, e, vücuttan alınan dokunun kesilip alınması ve geri dönüşümü, çoğu zaman geri dönüşümü olmayan bir dönüm, bir e, durum söz konusu. Yani örneğin bunu anlatacak olursam göğüs kanseri, e, kadınlarda görülen bu kanser sürekli yayılım halindedir ve e, kişinin eğer bunun önü durdurulmazsa kişinin vücuduna yayılmaktadır. Ve kadınların e, bunun geç fark edilmesinden dolayı e, kadınların göğsünün alınması ve e, onun, e, kişi üzerinde psikolojik sorunlara neden olmaktadır. E, elimizden geldiğince genelde doktorlar bunu e, kullanılmamak, yani e, pek de tercih edilmeyen bir yöntemdir. Diğer bir yöntemimiz olan kemoterapi yöntemi güçlü ve etkili ilaçların kullanıldığı yöntemdir. Kemoterapi yöntemini dört aşamaya ayıracak olursak, e, bunlar birincisi e, yayılan kanserli hücreyi durdurma. Daha sonra e, hücre, e, ka, pardon, kanserli hücrenin yayılımını durdurma. Daha sonra kanserli hücrelerin tamamen durdurulması, kanserli hücrelerin öldürülmesi ve kişide oluşan ağrı ve tıkanıklarının, tıkanıklıkların giderilmesidir. E, kemoterapi de çok fazla ağır ve kişide hasar bıraktığı için yani çok da tercih edilmeyen bir yöntemdir. Diğer bir yöntemimiz olan radyasyon yöntemi, e, kanserli hücrelere radyasyon verilerek yapılan bir tedavi yöntemidir. E, radyasyon yönteminde e, Ha, radyasyon yöntemi kemoterapi ve cerrahi yöntemine kıyasla e, sağlıklı hücrelerimize daha az fazla zarar vermektedir. E, bir de şöyle bir avantajı var radyasyon yönteminin. E, hücre, normal hücrelerimiz e, radyasyonu aldığında e, tekrardan eski kendilerini onarabilirken kanserli hücrelerimiz kendilerini onaramayıp ölüyorlar. E, diğer bir yöntemimiz olan hedeflenmiş yöntem. E, kansere neden olan hücrelerin gen, gen tedavisinin ilaçla e, yayılması yöntemidir. Bu yöntem hücrelerin, e, yani kanserli hücrenin yayılması ve büyümesini engelleyen e, te, ve bunu baz alan bir yöntemdir. E, normal hücrelerimiz kanserli hücrelere e, dönüşürkenki süreci olan karsinogenezi bu evrede biz bozup ilaçlar takviyesiyle e, bu e, gelişim ve yayılımı durdurmayı amaçlayan bir hedef, hedefleyen bir e, yöntemdir. İmmünoterapi, immüno zaten bağışıklık anlamına gelmektedir. E, immünoterapi genelde kanserde e, bağışıklık sistemimizi güçlendirmeyi baz alan bir kanser tedavi yöntemi olup e, kişilerin bağışıklıklı, bağışıklıkları üzerinde e, durulan bir kanser tedavi yöntemidir. Bunu da iki aşamaya ayıracak olursak, birincisi kişiye vitamin takviyesi, gerek besinlerden gerek e, meyvelerden alınan besin takviyesi yapılır. İkinci bir yöntem olarak da kişinin e, kişinin kanserli hücrelere saldırmasını sağlamak için e, kişiye destek ve e, e, daha fazla e, yani hücrelerini daha fazla ve akıllıca çalıştırmak için desteklik sağlaması. Bu aşamalardan sonra zaten e, bağışıklık sistemimiz bayağı e, güçlendiğinden dolayı kanserli hücreleri e, kanserli hücrelere saldırılması için eğitilir. E, İmmünoterapi yöntemini zaten genelde aslında hani günlük hayatımızda sürekli kullandığımız bir yöntemdir. Yani çünkü gerek sabah kahvaltılarımız olsun, gerek öğlen, çünkü bir insanın bağışıklık sistemi ne kadar çok güçlüyse o insan hastalığa yakalanma riski o kadar bir azdır. Diğer bir diğer bir yöntemimiz olan hipertermi yöntemi. Hiper zaten yüksek anlamına gelmektedir. Termi de ısı anlamında. Yani yüksek ısıyla tedavi etme yöntemidir. Bu yöntem e, kanserli hücrelere fazla ısı verilerek e, kanserli hücrenin yapısını bozmada e, görev alan bir yöntemdir. E, zaten normal vücut hücrelerimiz otuz altı ve otuz yedi derecede en iyi şekilde işlevlerini yerine getirmektedirler. E, E, bu yöntemin bizim için dezavantajları da tabii ki de vardır. Çünkü yanlış kullanımda ya da fazla ısı verilmesinden dolayı insanda, yani kişide doku kaybı ve normal ve sağlıklı hücrelerimizin ölümüne neden olmaktadır. O yüzden pek de tercih edilmeyen bir yöntemdir. Diğer bir yöntem olan kök hücre yöntemi, normalde hepinizin duymuş olduğu bir yöntemdir. Hatta şu an gelişmekte de olan bir yöntemdir kök hücre yöntemi. Kök hücreyi ben size şöyle şu yöntemiyle baz alayım. Kemik iliği içerisindeki kök hücreler bizim al yuvar, ak yuvar ve trombosit, yani kan yap-, kanın pıhtılaşmasını sağlayan trombosit hücrelerimizin yapımında kullanılıyor. Bu genelde lösemi hastası insanlarda, e, kemoterapi gören insanlarda diyeyim daha doğrusu. Kemoterapi gören insanda e, bu tür bu tür şey, e, hücrelerimiz azaldığından dolayı ve kanda sayımın eksik olduğundan dolayı kişide bir öncelikle zayıflama, e, dış görünümde bir e, değişiklik, e, kişinin bağışıklık sisteminin de aynı zamanda e, düş, e, şey, yavaşlaması gibi e, etkenlere neden olmaktadır. Aynı zamanda kök hücre e, vücudun herhangi bir yerinden veya başka bir kişiden nakil sonucu olan bir olaydır. Kök hücrenin naklinden sonra kişi e, tekrardan e, kan sayımını yükselttiği için ve hücreler tekrardan görevlerini yerine getirdiği için kişi kısa sürede sağlığına da kavuşabiliyor. E, fotodinamik, foto ışık manasına gelmektedir. Dinam, fotodinamik ise ışığa e, bağımlı, e, ışığı baz alan bir e, tedavi yöntemidir. E, bu, e, bu yöntem fotosentezizm, yani ışığa duyarlı ve e, ışığa duyarlı ve e, <laughs> özel ajanlar dediğimiz e, ilaçlar ve ilaçlar ve e, kanser hücrelerini öldüren e, yok kanser e, kanser hücrelerimizi öldüren e, lazer ışıkları kullanılmaktadır. E, ışık ilaç ilacı, yani vücudumuza enjekte ettiğimiz ilacı şurada da görüldüğü gibi e, e, aktifleştiriyor. Daha sonra aktifleşen ilaç e, zaman içerisinde kanserli hücre tarafından emiliyor. Emilen kanser, kan, e, emilen e, ilaç daha sonra lazer ışığıyla tat, o bölgeye tatbik ediliyor ve e, damar yolu üzerinde oluşan e, damar yolunda oluşan e, kanserli hücre reaksiyona giriyor ve oradaki kanserli hücrelerin ölümüne neden oluyor. E, En son yöntemimiz olan kan transfüzyonu. Transfüzyon aynı zamanda aktarım demek. E, kan transfüzyonu aslında günümüzde birçok aktif ve sosyal insanın yaptığı bir durumdur. E, yani gerek Kızılay'da gerek bir de e, özel veya şey sektörel bir şekilde yaptığımız kan bağışlarıdır bir nevi. E, bunun kanser üzerindeki etkisine gelecek olursak, kişi eğer lösemi hastasıysa kendi kanını üretemeyip ya da e, kana ihtiyaç olduğundan dolayı e, kişiye dışarıdan bir ek takviye gerekmektedir ve bunu veren kişiye de döner, donör denir aynı zamanda. E, kişi e, bu transfüzyon yani aktarımla e, en azından hani tedaviye e, daha çok çabuk, çabuk cevap verme, yani kişide daha iyi sonuçlar alınabilme durumu söz konusudur. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Çok heyecanlıydım, kusura bakmayın.
Şimdi benim anlamadığım fotodinamik yöntemde e, lazer tutulduğu zaman diğer hücrelerde zarar veriyor mu? Yani öyle bir durum var mı?
Haliyle var. Lazer haliyle veriyor normal.
Ha, şimdi damara verdikleri o madde bütün hücreler tarafından emiliyor mu? Yoksa sadece kanserli hücre.
Hayır, kanserli hücre zaten onu direkt emiyor ilaçları.
Ha.
Yani
İlaç derken mesela ne gibi ne gibi ilaç kullanıyor? Bilgin var mı?
yok, bunu araştırmadım ama zaten onun da kendine has bir ilaçtır.
Memo. Bir de bana gelsene.
Her önümüze geldiğinde
Hı.
Bir de bana gel.
veren.
Bana gel, bir şey soracağım.
Ha, anladım. Yani emiliyor kanser hücreler tarafından. Lazer tutulduğu zaman kanser hücreleri de ölüyor, normal hücreler de ölüyor.
Hayır. E, ya eğer çevrede bulunan normal hücreler varsa ister istemez etkileniyor. Ama zaten lazer de belli bir bölge, zaten kanserli bölge, bölgesine.
Ha, tümör bölgesine tutuyorlar lazeri. Anladım. Tamam.
Memo. Adam değilsin lan.
Merhaba, Serap ben öncelikle. Ee, şimdi senin söylediğin hani sıcaklıkla e, hipertermofili dedin galiba.
Hı. Oğlum düzgün bir şey soracağım.
Evet. Onunla e, kanser hücrelerini öldürme dedin. Normalde bu Rusya'da yapılan bir çalışma benim okuduğuma göre. Mesela kanserli hücreleri öldürürken aynı zamanda normal hücrelerin de ölümüne neden oluyor bu yöntem. Peki hani mesela Rusya'ya herkes karşı çıktı zaten bu durumda yanlış diye ama Rusya bunun doğruluğunu e, ısrar ediyor doğruluğu konusunda. Sen neye dayanarak e, bunu bize sundun? Hani şöyle şu açıdan bu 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 doğrudur, şunu şunu yapıyor. Normal hücreyi bu şekilde koruyabilir ya da normal hücre bu şekilde tekrar aktif olabilir diyebilir misin? Ya da mesela bu beyin, mesela bizim beyin hücrelerimiz kendilerini çok geç yeniliyorlar. Beyin hücrelerimize etki ederse yenileme oranı çok düşük. O zaman ne olur?
Beyin hücresi yenilemez kendini. Bu bir.
Şimdi hipertermiyi sunmamın amacı bir kere değişik bir yöntem ve hiç kimsenin duymadığı bir yöntem. Zaten ben size dedim hani bütün yöntemleri vurgulayamam. Zaten belli başlı bir zamanım var benim. O yüzden hem çarpıcı hem de kişilerin duymadığı, yani kişilere biraz da onlara, onlara bilgi sunmayı amaçladım.
Ben yöntemini sormadım. Sen e, mesela nasıl belirtilerini tek tek sıralarız ya.
Evet.
Mesela bunda da nedir? Normal hücreyi nasıl korursun? Sen orada dedin ki kanser hücresini öldürüyor.
Hı.
Ama bu yöntem kanser hücresini öldürürken aynı zamanda normal hücreye de etki eden bir yöntem. Bu yüzden dünya bu yöntemin karşısında Rusya'ya karşı çıktı ve Rusya e, ısrarla bunu yapmaya devam ediyoruz ve kanser hastalarımız iyileşiyor diye kendilerini savundular.
Hı hı.
Ama bu yöntemden sonra kanser hastaları aynı zamanda özürlülüğe gidiyor.
Hı hı.
Özürlülük durumları oluşuyor.
Evet. Onun Hı hı.
Mesela bunları hiç bahs bunlardan bahsetmediğin için orayı merak ettim.
Hı.
Hani orada bir savunma var mı?
Tamam, bahsedeyim sana o zaman kısaca. Ee, şimdi ısı bir kere çok e, nasıl diyeyim size, çok e, tehlikeli bir yöntem. Çünkü fazla ısı verilmesiyle sen bir kağıda, yani bir örneğin bir kağıdı düşün. Oraya çok fazla ısı verdiğinde o kağıdı delip geçiyor değil mi? E, dokuyu da hücreyi de o şekilde düşün. Yani bir anlık göz kaybı ya da bir anlık dalgınlığı düşün. Düşünürsek sen orada kanserli hücreyle birlikte dokunu, organ ya da deriye deriye kadar ilerleyebilen, o yüzden çok tehlikeli bir yöntem. Yani e, milimetrik hesaplar yapılması gereken bir yöntem.
Normal hücreyi koruyabilecek misin Serap? Normal hücreyi koruyabilir mi o insanlar?
Hay hay.
Orayı merak ettim.
İşte e, diyorum ya, çok fazla ısı verildiği için bir de zaten bizimki otuz altı otuz yedi dereceler arasında çok iyi işlevini görüyor bizim hücrelerimiz.
Nazmi.
Kanserli hücre de yani bizim o zaten o tedavide kullandığımız ısı çok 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 fazla yüksek bir ısı olduğundan hani vücut çok fazla kaldırmayabilir.
Yani dolayısıyla normal hücreyi koruyamıyor ve bu yüzden özürlülüğe neden oluyor.
Tabii ki normal hücreye haliyle etki edecek. Ta- Nasıl?
Normal hücreyi koruyamadığı için, normal hücrelerin aktivitesini de kay- kaybettirdiği için dolayısıyla hücre yenilenmesini de aynı şekilde durdurduğu için, çünkü normal hücrenin sayısı azaldığında hücrelerimiz azaldığı için yenilenme oranı da düşeceği için dolayısıyla özürlülük de artıyor.
Tabii ki. Tabii. Hı hı. Evet. Aynı zamanda.
Tamam tamam devam et. Hocam unutmayacağım bunu. Küstüm.
Arkadaşımıza sunumundan ötürü teşekkür ediyoruz.
Hı? Arama.
Kanser herkesçe bilinen bir hastalık olduğundan arkadaşlarım bahsettiği konuları sizlerde daha iyi pekişmesi için şimdi sizlere kanser ve kanserle mücadele ile ilgili küçük bir animasyon gösterimiz olacaktır. İyi seyirler.
Deutsche Welle. Bilim, teknoloji.